Arkadaşlar bugün PK XD'de yeni bir güncelleme spoilerı geldi. Sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen incelemeye geçiyoruz. Evet, sıradaki güncellememiz arkadaşlar gördüğünüz gibi Harikalar Diyarı. Oyuna giriş ekranımız arkadaşlar bu şekilde gözükecek ve bence süper. Tam 6 tane çok şirin yeni petler gelecek ve ben bu petleri gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Bakın özellikle ben buradan bu tavşanı, bu mor kediyi, bir de bu kelebeği gerçekten çok beğendim. Hepsi buradakileri çok güzel olmuş. Sizlerin arkadaşlar buradaki en sevdiği pet hangisi oldu yorumlarda bekliyorum. İki tane yeni çok güzel kostümler gelecek arkadaşlar. Ben bu kostümleri gerçekten çok sevdim. Özellikle buradaki tavşanlı sırt çantası çok hoşuma gitti. Yeni mobilyalar gelecek ve yeni fincan tavşanı gelecek arkadaşlar. Yoldaş, bunu yanımızda gezdirebileceğiz. Yeni bir dans gelecek ve ben bu dansın nasıl bir dans olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Umarım akım bir danstır. Çok güzel bir yeni şato evi gelecek. Gördüğünüz gibi kırmızı bir şato evi ve bence çok güzel. Buradaki böyle kalp detayını da görüyoruz. Şöyle burada ise böyle piyano ve burada koltuk, böyle lamba filan böyle mobilyalarda görüyoruz arkadaşlar. Ve son olarak yeni bir mini game gelecek sanırsam arkadaşlar, tavşanları haritada yakalamaya çalışacağız. Evet, benim videom bugünlük bu kadardı. Sizlerin yeni gelecek olan güncelleme hakkındaki fikirlerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepimiz yorumlarda buluşalım. O zaman kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.